Kanalımda herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün size kombi sirkülasyon pompasının üstündeki kondansatörden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz parça. Kombi çalışmaya başladığında ilk hareketi veren, sonra da görevini tamamladıktan sonra pompanın dönmesini, devir almasını sağlayan parçadır. Bazen bu tip hatalar için motorları söküp motor arızalı diye götürürler. Şu zamanında 5 liraya aldığım bir parçaydı. Bu zamanla şarj ola ola, dolup boşala boşala işlevini yitirir ve motora ilk hareketi vermez. Bunun belirtileri kombide ani derece yükselmesi. Birden kombi stop eder. Kombideki sensör sıcak suyu algılar. Halbuki su kombinin üstünde yoğunlaşmıştır. Peteğe gitmeden durmuştur. Bundan dolayı basınç da yükselebilir ve emniyet ventilinden su atar. Bu parçanın bağlantıları şu şekilde. Yenisini taktıktan sonra kombi yine de kombi pompası eski işlevini yerine getirmeye başlar. Şöyle bunun 2,5 UF'lik bir kondastör. Bunun üstünde 2 vardı. Ben 2,5 taktım. Çok da fark etmiyor. Aman aman uçlarda bir fark yok. Dediğim gibi söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı unutmayalım. Herkese iyi günler diliyorum.